Merhaba arkadaşlar. Benim adım Roket Remzi. Ama siz kısaca rrrr rrr diyebilirsiniz. Ne? Kısa olmadı mı? Evet kısa olmadığının farkındayım. Size şaka yapayım dedim. Güzel bir şaka olmadı mı? Gülmediniz mi? Ne yapalım canım? Bir dahaki sefere daha güzel şakalar bulmaya çalışırım. Nasıl? icadımı beğendiniz mi? Legolardan roket yaptın. Bununla Merkür'e gideceğim. Güneşe en yakın gezegen. Bizim Erzurum çok soğuk. Güneşe en yakın gezegene gideyim de birazcık ısınayım diyorum. Ne dersiniz? Haklı mıyım? Arkadaşlar lafı çok uzattığının farkındayım. İçinde rrrr olan kelimeler söyleyeyim de benim ismimi iyice öğrenin. Hazırsanız başlıyorum. Rende Raket Makarna Karne Arı Teker Kelimeler bittiğine göre Roketimizi ateşleyebiliriz. Geri sayın başlasın. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Fırlat Yaşasın roketim yola çıktı Merkür'e gidiyor Olamaz Olamaz Ters giden bir şeyler var Roketin bana doğru döndü Aman Allah'ım Arkadaşlar görüşürüz roketleri takip ediyor Bay bay Arkadaşlar hayallerinden vazgeçmedim. 11. denememde başardım. Gördüğünüz gibi Merkür'e gidiyorum. Sizler de hayallerinizden vazgeçmeyin sakın. Görüşürüz.